Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda Microsoft Excel'de sayfa nasıl ekleyebileceğimizi, kopyalayabileceğimizi, silebileceğimizi ve gizleyebileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için ben burada hali hazırda bir tane Excel tablosu oluşturmuştum sayfanın içerisinde. Ve ben şimdi bu sayfayı basit bir şekilde kopyalamaya çalışacağım. İlk önce birinci yöntemi göstereceğim. Klavyemizden kontrol tuşunu basılı tutarak ve mouse'umuzun sol tuşunu basılı tutarak bunu sağ tarafa kopyalamaya çalışacağım. Böyle sağ tarafa sürüklüyorum ve bırakıyorum. Gördüğünüz gibi burada iki tane sayfamızın olduğu gibi kopyalamış olduğunu görüyoruz. İstiyorsak bu sayfayı tekrardan isimlendirebiliriz. Nasıl yapacağız? Basit bir şekilde isimlendirme işlemini yapabilmemiz için mouse'umuzun sol tuşunu iki defa tıklıyoruz ve böyle ismi editleyebiliyoruz. İkinci sayfa diyelim buna. İkinci sayfa. Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi aynı sayfanın kopyası. Şimdi bir sayfa diyelim ki ben silmek istiyorum. Ne yapacağım? Basit bir şekilde istemediğim sayfaya üstüne geleceğim ve sağ tıklıyoruz mouse'umuzla ve buradan silme işlemini gerçekleştiriyoruz. Tabii ki burada bir güvenlik açısından bize ilk önce soruyor. Gerçekten silmek istiyor musun? Yanlışlıkla belki de silebiliriz diye. Evet, gerçekten de silmek istiyorsak sil tuşuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kopyaladığımız sayfa silindi. Toplu olarak sayfa silmek istiyorsak şimdi nasıl yapacağız? Klavyemizden yine kontrol tuşunu basılı tutarak istemediğimiz sayfaları seçiyoruz. Böyle, hatta şu son sayfa kalsın. Ve sağa tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi toplu olarak silinecek bu sayfalar. Yine bir uyarı mesajı çıkıyor. Sil diyoruz ve gördüğünüz gibi sadece sayfa 1 parantez içinde 9. sayfa kalmış oluyor. Şimdi ikinci basit bir yöntemi var. Ya buraya tıklıyoruz, sayfa ekliyoruz. Boş bir sayfa. Bunu sileyim. Veyahut da tekrar sayfa eklemek istemiyorsam, sadece bu sayfayı tekrardan kopyalamak istiyorsam o zaman ne yapacağım? Birinci sayfaya geliyorum, üstüne sağ tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi taşı veya kopyala diyor. Ben buradan seçeceğim hangi kitaba diyoruz. Bu yapmış olduğum kitabın içerisinde diyorum. Kopya oluşturu tıklıyoruz buradan ve hangi sayfayı istiyorsak, burada belki de liste çok uzundur. O sayfayı buluyoruz. Burada tabii ki bir tane sayfa olduğu için sayfa 1'i diyorum. Tamam'a tıklıyorum ve gerçekten gördüğünüz gibi burada hızlı bir şekilde kopya oluşturmuş oluyoruz. Şimdi ben bunu birkaç defa daha kopyalayayım.
Böyle koyayım. Böyle koyayım. Tabii ki size birinci yöntemle göstermiş olduğum yöntemle yapıyorum. Bunu kontrol ve mouse'umuzun sol tuşunu basılı tutarak böyle kopyalıyorum. Diyelim ki ben buradan sayfa 1 parantez içerisinde 5'i istemiyorum. Bunu gizlemek istiyorum. Ne yapacağım? Bu sayfayı seçiyorum. Üstüne sağ tıklıyorum ve buradan gizle simgesini tutuyorum, seçeneğini basıyorum. Ve gördüğünüz gibi buradan istemediğim sayfa gizlendi. Birkaç tane daha sayfa gizleyelim. Klavyemizin kontrol tuşunu basılı tutarak istemediğim sayfaları seçiyorum. Böyle 3 tane sayfa seçtim. Üstüne geliyorum, sağ tıklıyorum ve gizle diyorum. Gördüğünüz gibi hepsi gizlendi. Şimdi ben burada gizlenmiş olduğum sayfaları nasıl göstereceğim? Herhangi bir sayfayı seçiyorum. Sağ tıklıyorum mouse'umla, göster diyorum ve buradan gördüğünüz gibi buradan gizlemiş olduğum sayfaların listesi çıkıyor. Buradan diyelim ki ben tekrar sayfa 6'yı almak istiyorum. Seçtim, tamam'a tıklıyorum ve gördüğünüz gibi sayfa 6 tekrar yerine geldi. Diyelim ki ben bu sayfanın bir tanesini başka yeni bir kitaba taşımak istiyorum. Yeni bir kitapta kopyalanmış olmasını istiyorum. Nasıl yapacağım? Diyelim ki ben şu iki sayfayı seçeyim. Böyle sağ tıklıyorum. Buradan yine de taşı veya kopyala diyorum. Ve buradan gördüğünüz gibi kitap diyor. Bu şimdiki olduğum kitapta değil. Yeni kitabı seçiyorum. Tamam'a tıklıyorum ve gördüğünüz gibi artık benim kopyaladığım sayfalar tamamen yeni bir kitap çalışma sayfanın içerisinde açılıyor. Yani bağımsız bir Excel tablosu bu. Excel çalışma alanı. Bunu tabii ki save yapabilirsiniz ve yeni kitapta kopyaladığınız sayfaları böylece seçerek yolunuza devam edebilirsiniz. Evet, bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.